Hamilelikten dolayı diyorlar anne. Vallahi bak. Hormonlar falan böyle oluyormuş işte. Ee. Ağız tadıyla bir gebelik yaşatmadılar ki. Mucize bebek benim bebeğim zaten. Bu kadar belaya, bedduaya, kötülüğe inat. Tutunsun sıkı. Bak. Bak bırakmıyor anasını ne yapsın. Ah şükür ya Rabbim çok şükür. Doğduktan sonra içindir o. Civan. Doğru düzgün özür bile dilemeden hemen gir bu kadının koynuna. Ne yapayım ya ben daha? Ne istiyorsun ayağına mı kapanayım ben senin? Aşağı lan. Aşağı Olur mu öyle şey? İncilerin dökülür. Yavrum. Bak kardeşin iki canlı. Biz onun iki cansız halini de biliyoruz babaanne. Kimse bana laf anlatmasın. Lan sana diyeceğim ki şimdi bu kadının hiç elini öptün mü? Hiç beni affet dedin mi? Ama biz kimiz ki? Burada bir tane köşk gelini var... ...biz de onun evindeki sığıntılarız. Bana bak Civan, bana bak! Beğenmiyorsan yallah cezaevi kapısına, hadi! Lan siz ikiniz de aynı Biriniz para için yapar, öbür ne alt için ne yaptı belli değil! Sen beni o çıyanla bir tutamazsın! Hadi lan oradan! Sizin gibi abla olmaz olsun. Bana bak Civan, sen o hapisteki böceğe abla diyorsan... ...bana abla demeyeceksin zaten! Lan bundan sonra ne sana ne ona, ikinize de abla diyelim... <laughs> Oğlum bak, mağdur ama kardeşin değil mi? İcab ederse tarafını seçeceksin. Tarafını seçecek tabii. Sen benim evimde kalıp benim köşkümde yaşayıp... ...bir de o çığının tarafını mı seçeceksin Civa? <laughs> tamam. <gülüyor> Gel, tamam. tamam. Sen de bana bu lafları yutturuyorsun ya. Analık hakkı diye bana bu lafları yutturuyorsun ya. Sana hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum sana. Ama sen de biraz lafını tartarak konuş. Gururla oynuyorsun çocuğun. Öyle mi? Öyle mi? Gururu varsa iyi düşünecek o zaman. Bu evde yaşayan herkes tarafını seçecek. Kız. Ne oldu? Kuş gibi cıvıldıyordun. Yaşıyor da yaşıyor diye. Yemeden içmeden kesildi. Bak, haberlerde de gördün işte. Seninki kurtulmuş sahiden de. Herhalde misin kız sen? Dengesiz. Sağ solun belli değil. Cemre Yılmaz, ziyaretçin var. Avukatsa? Değil, ziyaretçi. Annem. Annem geldi. Kurban olayım, sus da iç şunu. Hadi paşam. <laughs> sus artık Nedim Bey'im, sus. Bak amcan duyacak, yengen duyacak. Hele karın. Nurten, dışarı. E, çorbasını... Çorbasını karısı içerir Dışarı, hadi. Ceket. Ceket. Cieszde. Galvan sıcak mıymış? Oh. Çok sıcak. <gülüyor> Duyamadım. <gülüyor> ...re. Hmm. Al bakalım. Al bakalım. Al al. <laughs> al, aç ağzını aç. Sana... ...ağzın doluyken... ...konuşmaman gerektiğini... ...öğretmediler mi ha? <gülüyor> <gülüyor> <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.